Ayarlarda yok değil mi? Full screen.
Ya full screen ayarlarından da full screen'e bastım. Gene girmedi.
<clears throat>
Bilmiyorum. Ben de direkt giriyor.
Hayati bir RAR dosyası olarak iniyor değil mi bu?
Hah girdi.
Yok. RAR değil. Dümdüz. Ya benim seninki RAR olabilir. Ben torrentten indirdim.
Muhteşem bir yayıncı ya. RAR dosyasında. Hadi hayırlısı.
Niye lan? RAR dosyası değil mi ismi? Başka bir ismi mi var?
Ben bir şey demiyorum. Bu arada ben kurayım mı oyun? Ya da biri kurdu mu bizden?
Kurdum, isterseniz çağırayım.
Aleykümselam. Hoş geldiniz abi.
Ya bende neden şey kodu gözükmüyor?
Ablamız yayın yapmıyor mu şu an?
Yok. Yani Elif yayın yapmıyor şu an bildiğim kadarıyla.
İşte mi yapıyor?
Aynen.
Bugün yok.
Ben kurayım mı?
Dark bir dakika duruma göre bakalım. Eksik varsa alırız.
Bir dakika. Var galiba eksik. İstersen Mustafa kur sen.
Kurdum. Mustafa değil hayat.
Hayatım. Tamam hayatım, birbirimizi çok şey yapmayalım burada. Ezmeyelim. Yarın öbür gün yüzüne bakacağız.
Hayati bunu nasıl kuracağım?
Bu birisiyle de karıştırıyordum beni de kimle karıştırıyordum onu hatırlamıyorum.
Ben karıştırırım. <laughs> Bana bunun şeyini sorma.
Setup'u kur dedim.
<laughs> Söyleyeyim mi kodu? Atayım hadi dur.
Hayati bu Rusça bir şeyler geldi oğlum.
Hep ortadakine bas abi.
Ay bu yine o ya, hatırladım bunu.
Ortadakine bas abi.
Arkadaşlar bir dakika ben de gelin yazmayın. Bir bakalım eksik varsa ona göre alalım. Kaç kişi eksikse ona göre alacağım ben. Ne diyor? Arşive diyor yerleştirmek ister misin? Evet. Ne oldu şimdi? Hayatı yapamadım galiba.
Abi hep ortadakine bas.
Bastım. Complete dedim.
Ekran açsana abi.
Complete başka bir yere yönlendim. Neredeyim lan? Bu hangisi? Ah burası. Ekran açamıyorum.
Damla'nın sesini mi duydun az önce? Bana böyle geldi.
Sesini açtı.
Değil mi? Bir şeyler oldu.
Hayati yayına baksana, ben ekran açamıyorum.
Mehmet bu arada Damla'nın sesini az önce Mehmet konuşalım. Sana şey dedi Damla. Hoş geldin dedi.
Duymadım ben.
Ses tonu biraz kötü.
Açıyorum.
Aynen. <laughs> Duyamazsın. Biraz sıkıntı onun mikrofon da. Ben sana söyleyeyim.
Hasta mı olmuş?
Yok lan mikrofon sıkıntılı. Hasta değil. Maşallah var. Seni ben gömer.
Mehmet abi yayında ekran yok abi.
Ha, doğru.
<laughs>
Al verdim. Buraya yönlendiriyor.
YouTube'a geçtin mi?
Evet YouTube'a geçtim.
Kapat abi orayı. Orayı kapat. Yeniden linki aç.
Tamam bak. RAR dosyasını indirdim. Tamam mı?
Tamam gir ara.
Girdim.
Setup diyor. Setup'ı da kurdum. Tamam mı?
Bir dakika abi.
Ya bu arada biz bari muhabbet edelim.
Olur.
Next'e bas.
Bastım.
Hep Next'e bas abi.
Yapıyorum zaten. Sabahtan beri öyle yap. Complete dedim. Bak buraya atıyor beni. Sonra böyle bir şey çıkıyor.
Ana ekrana bir şey geldi mi? Ana ekrana bir baksana.
Şu gelmiş sadece. Dur bir. Baş.
Abi onu önce çıkarman lazım. RAR'da yapılmıyor. Önce içindeki dosyayı şeye atacaksın.
Öyle desene oğlum başından.
Masa üstüne atacaksın.
Aa. İndirilenler. RAR'dan çıkarıp mı yapacağım?
Aynen RAR'dan çıkarıp yap.
Tamam, komple dosyayı çıkardım. Tamam mı? Şimdi setup'tan kur diyorum.
Sonra yine kur.
Evet diyorum. Okey diyorum. Tamam. Oyunu Steam'den alsana. E lan niye almıyoruz biz?
<laughs>
Niye uğraşıyoruz? Bana bir dakika verir misin?
Çok güzel bir
Şu oyunu alıp geleyim ya. Üf, Allah belasını vermesin.
Neyse.
Abi orada bu arada masa üstünde ben senin oyunu görüyorum.
Ha gelmiş lan. Tamam inmiş. Tamam girdim ben.
Tamam. Şimdi girdik mi herkes? Herkes oyunda mı?
Odayı kuran var mı? Oyundayım.
Bizde genelde oda kurucusu Artifex'te de.
Arif değil mi?
Kurayım istiyorsanız.
Olur. Bu arada çocuğun ismi Enes lan.
<laughs> Oğlum ben Arif diye gördüm onu. Ben şu kameramı şu ortaya koyayım.
Adam ağır.
Kankam kur sen. Genele at istiyorsan.
Tamam. Kaç imposter olsun?
Kaç kişiyiz? Şu an kaç kişiyiz?
Şu an 2, 4, 6, 7.
Ya bence iki imposter yap, onu tamamlarız.
3 kişi daha alalım mı?
Tamam. Harita?
Al yani.
Ya, rastgele almayalım bence ghostlarlar çünkü.
Aa o da var.
Harita ne olsun?
Harita geçen hep oynadığımız haritalardan biri olsun işte.
<laughs> Hangisiydi ki o?
Ya al kafana göre birini işte.
Neyse salla.
Aman. Bu arada işte şey çok böyle tanışma fırsatımız olmadı da.
Oyunda tanışırız şimdi.
Kurabildin mi abi?
Bizzat gerçek yüzlerimizi görerek
Abi gerçek yüzlerimiz çok iğrenç. Oralara girme. <laughs> Oralara girme sakın. Orası bir lanet. Yani çok denk düşer misiniz bilmiyorum da. Elif'in yayınları da çok güzeldir. Hatta bekleriz bir gün Mehmet.
gelirim.
Biz orada da çok takılıyoruz.
Bende sıkıntı oluyor şu an.
Tam ben açayım. Prime.
Dene bakayım.
Amerika, Amerika, Avrupa açmayın. Avrupa'da sıkıntı çok.
Amerika mı? Tam North America create diyorum.
Sapro'yu almayalım mı?
Sabro gelecek misin? Alp kodu nereye atacaksın?
Tamam. Söylüyorum. Bakın kodu yazıyorum abi.
Öyle mi? Heh.
Genele de yazıyorum. Bu Damla'nın özel odasına yazayım ben. Amerika'ya gireceksin Damla.
Nereden göreceğiz kodu biz?
Atıyor. Genele atacağım ben kodu.
Tamam at.
Mehmet abi Amerika yapmasını biliyor musun?
Yandaki dünya işaretine bas, oradan North America işaretle.
Nereye attık?
Attım.
Attım bu arada.
Girdim.
Olmuyor. Olmadı.
Hızı biraz artırır mısın? Abi de ben ismi ayarlayıp geleyim.
Abi North America seçmen lazım.
Benim mi?
Aynen. Bu kim benim kopyam var bu.
Nereden yapıyorduk?
Oha Damla çok seviniyor.
Bunu nereden yapıyorduk hayat?
Geldim.
Abi yanda dünya
Hoş
Sağ altta
var.
geldin.
dünya var.
Online.